Selamlar arkadaşlar, yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eylül güncel dört beş bir taktiğini inceleyeceğiz. Hemen buradan bir slotumuza giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şu an ligin ikinci haftasındayız. Ben, e, takımı daha bugün aldım. İki maç oynanmıştı. E, bir galibiyet ve bir beraberlik almışız. dört puanla üçüncü sırada yer alıyoruz. Bugünkü maçımızda ikinci sıradaki Buğra ile olacak. Ev sahibiyiz. E, stadyumu daha geliştirmedim. Daha yeni bastım, e, geliştirme tuşuna. Fakat, e, stat zaten yetişmeyecek. E, kendisi benden yirmi milyona yakınlık bir üstünlüğü de var. O yüzden dört beş bir taktiğiyle ilaç gibi gelecek. İnşallah güzel sonuçlar elde edeceğiz. Hemen menü kısmından diziliş kısmına geliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben formasyonu dört beş bir olarak dizmiştim zaten. Burada arkadaşlar forvet illa santrafor olmak zorunda değil. Ee, sağ açık veya sol açık da olabilir. Kadronuzdaki en, e, overall'ı yüksek oyuncu hangisi ise onu yerleştiriyorsunuz. Daha sonrasında bir sol kanat, bir sağ kanat, bir defansif orta saha ile, e, geri üçlüyü diziyorsunuz. E, orta sahanın ikilisinde de yine, e, iki yönlü orta saha olarak Cardozo ve, e, Almeida oynayacak. Bunları doğru bir şekilde dizmeye dikkat ediyorsunuz. Sağ bekte yine Maxi Gomez, iki stoperim Martinez Vegas. Sol bekim yok. E, zaten transfer listesinde sol bek de yok. Alamadım. O yüzden yerine stoperi koydum. Fakat dediğim gibi yine siz, e, oyuncuların etrafındaki yeşil çerçevenin olmasına dikkat ediyorsunuz. Çünkü, e, eğer oyuncunun etrafında yeşil çerçeve yoksa oyuncunun performansı ciddi derecede düşüyor. Şu an maça bakalım kaç saat var. Ona bakmadım daha. Şu an maça dokuz saatlik bir süre var ve o dokuz saatlik süre içinde bir sağ kanat bir de sol bek almaya çalışacağım. Umarım transfer piyasasına, e, oyuncular düşer de eksikleri tamamlarım. Aynı şekilde kalecim altmış beş gücünde Eduardo Garcia olacak. Yedekler kısmına bakalım. Yedekleri dizmeyi unutmuyorsunuz. Hemen biz de hızlı bir şekilde yerleştirelim. Şu şekilde. Evet, böyle daha doğru oldu. dört beş birin en önemli detaylarından biri de sol kanat ve sağ kanatın mutlaka olması gerekiyor. Hemen buradan bir görevler kısmına gelelim. Evet, kaptanımız, e, Cardozo gözüküyor. Fakat ben bunu bir değiştirmek istiyorum. Çünkü artık Illarramendi var. E, kaptanı her zaman takımın en yaşlı oyuncusu yapmak zorundasınız. Penaltıları yine aynen Viper kullanıyor, e, santraforumuz. E, serbest vuruşları burada yine Cardozo değil Minda kullanabilir. Kornerleri de sağ bek, sol bek veya, e, defans forca'ya vereceğim. Ben burada yine Illarramendi'ye vermek istiyorum. Daha sonrasında taktiğin en önemli kısmı sayısallar ve nasıl oynayacağımız. Görmüş olduğunuz gibi oyun planı arkadaşlar. Kaleyi görünce vur olacak. Zaten dört beş birde, e, kaleyi görünce vur oynamazsınız. Çok, e, defansif oynarsınız ve, e, kaleyi bulamazsınız açıkçası. O yüzden, e, ceza sahasını gördüğünüz anda kaleyi yoklamanız gerekiyor. Tekrardan söyleyelim. Oyun planı kaleyi görünce vur olacak. Çizgi taktikleri: forvet sadece hücum, orta saha defansa yardım et, defans geride kalması gerekiyor.
Markaj, alan markajı, offside tuzağı hayır. Bu arada arkadaşlar bu taktiği e, ev sahibiyken veya deplasmandayken kullanabilirsiniz. Sadece arkadaşlar bunu e, eşitken veya düşükken kullanmanız çok daha faydalı olacaktır. Çünkü hem evinizde oynuyorsunuz hem e, bir rank bile üstün olsanız ben arkadaşlar dört dört iki veya dört üç üç ile çıkmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kaleye görünce vur taktiği e, tamam ne kadar iyi bir taktik olsa da veya sayısalları iyi versek de yüzde elli taktik yüzde elli şanstır. Çünkü oyuncuların güçleri bu seviyelerde yetmiş altmış olduğu için kaleye görünce vurlarda dağlar taşlara vurma ihtimalleri daha yüksek. Tabii benim de forvetimde e, Salah olsa, Mbappe olsa tabii ki de gol atma şansım daha yüksek olacak. Fakat şu an biz görmüş olduğunuz gibi on sekiz yaşındaki Viper'la yetmiş üç overall'la oynuyoruz. O yüzden çok da fazla şans gerekiyor. Ne demiştik? Markaj, alan markajı, offside tuzağı hayır. Mücadele hakemi sertliğine göre ayarlıyorsunuz. Ee, şöyle anlatayım arkadaşlar. Ee, hakem kırmızı veya turuncuysa e, normal dikkatli çıkabilirsiniz. Hakem sarıysa yine normal agresif çıkabilirsiniz. Hakem mavi yeşilse agresif veya çok agresif çıkmanız gerekiyor. Burada bizim baskımız arkadaşlar otuz dokuz olacak geride karşıda. Baskımız bir tık geride olduğu için yine e, sarı hakemde de çok agresif çıkabilirsiniz. Stil e, otuz defansif olacak. Tempo altmış üç, yüksek hızda paslaşma olacak. Bu şekilde taktiğinizi ayarlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde dostluk maçı atmak istiyorum. Hemen buradan dostluk maçına geldim. Mineros de Zacatecas. Bakalım üç bir almışız. Maç detayları diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi on bir şuta karşı beş şut yemişiz. dört dört ikiyi biraz ezmişiz. Ee, burada arkadaşlar e, isabet oranı yüzde yirmi yedi. Şans bizden yanaymış. on bir şutta üç gol bulmak bu seviyelerde gayet güzel. Golü de zaten forvetimiz atmamış. Min de atmış. Büyük ihtimalle e, frikten atmıştır. Bakalım. Evet, büyük ihtimalle bir gol. Dakika kırk birdeki gol frikten gelmiş olması gerekiyor. Hemen dostluk maçlara devam edelim. Ee, bir bilgisayar atalım. iki sıfır kazandık. Bir daha atalım. Yine dört sıfır kazandık. Sizin de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi taktik e, gayet sonuç veriyor. dokuz şutta dört gol atmak yüzde kırk dört isabet oranı çok nadir görülecek bir şey. Bunlar tamamen şans arkadaşlar. Tamam, taktik iyidir. Fakat dediğim gibi kaleyi görünce vur oynuyorsunuz ve e, kaleyi isabet ettirmeniz tamamen oyuncunun kendi kişisel yeteneğine bağlı. Ve overall'lar şu seviyelerde yine dediğim gibi altmış beş yetmiş arasındaysa bunlar gayet zor oluyor. Umarım arkadaşlar bu taktik işe yarayacaktır. Hemen son bir e, O S M Center ekibini size tanıtmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an e, yavaş yavaş savaş slotuna oturuyoruz ve savaşlara başlıyoruz. E, ilk takımımız e, Bronx Team takımıyla, yani Portekiz takımıyla eşleşmiş. Kendilerine başarılar dileyelim. E, biz O S M Center ekibi olarak on iki bin savaş puanındayız. Hemen şöyle arkadaşlarımızı göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi Eyüp, Yusuf, Yılmaz, Oğuz, Furkan, Mert Ali, Ege, Mehmet, e, Ulaş, Boray, Gökay, Berke, Sefa, Bilal, e, Hakan abi, Fevzi ve yine Sleeping Powder yer alıyor. Hepsine buradan selamlar yolluyorum. E, çok değerli ve e, tecrübeli menajerler, iyi menajerler. Onlar sayesinde e, on iki bin savaş puanına kadar gelmiş bulunmaktayız. Ki buradaki arkadaşlarımızın çoğu kuruluşumuzdan beri yer alan arkadaşlar. Tekrardan hepsine teşekkürlerimizi iletelim. Şu an bu e, isteklere bakamadım da bunlara bakacağım. Sizler de arkadaşlar ekibimize katılmak isterseniz e, buradaki arkadaşlar gibi Gökalp olsun, Enes olsun, e, Muhammed, İlker olsun. Sizler de ekibe istek yollarsanız e, direkt size D M yolluyorum ve bu şekilde irtibata geçerek eğer anlaşabilirsek, şartlarda anlaşabilirsek, çünkü birkaç şartımız var. Bunlar WhatsApp grubuna katılmak gibi ve bir yaş sınırı var. Artı on beş yaşında olmak zorundasınız. Bunlarda anlaşırsak eğer arkadaşlar sizleri de aramızda görmekten keyif duyarız. Ee, dediğim gibi taktik arkadaşlar içeride dışarıda oynayabileceğiniz bir taktik ama lütfen eşitken veya düşük seviyedeyken kullanmayı tercih edin. Buraya kadar izleyen arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, bazı arkadaşlar taktik alıp çıkıyorlar çünkü. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Sizler de aşağıda ücretsiz şekilde abone ol tuşuna basarak bizlere desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.